Bugün sizlere mutfağımda kırma böreğinin tarifini vereceğim. Benim bildiğim bu tarif göçmenlere has bir tarif. Genelde kaymak ile de yapıyorlar. Yalnız ben evdeki kolay malzemelerden yapılsın diye kaymak kullanmadım. Siz videomu izleyene kadar böreklerim de birazcık soğusun ve videonun sonunda tadına bakacak olduğum zaman da görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimi açınız. Videonun sonunda görüşmek üzere. Ben bir paket hazır yufka aldım. İçinde dört tane var. dört tane benim için yeterli. beş yüz gram kadar yoğurt, iki adet yumurta, yeteri kadar lor peyniri kullanacağım. Çok az miktarda da tereyağı. Tereyağını tepsimize süreceğiz. Yoğurdu kasemizin içerisine alıyorum. Yumurtaları ilave yapıyorum. Ve bu şekilde karıştırıyorum. İçerisine yumurtaları da ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Yoğurtlu sosumuz şu anda hazır. Hemen diğer işleme geçiyorum. Yufkayı açtım. Ve şimdi yufkanın her yerine sostan sürüyorum. Lor peynirinden içerisine ilave yapıyorum. Şimdi şu şekilde katlıyorum. Ve iki tarafından da şu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra dörder parmağı olacak kadar parçalara ayırıyorum. Tepsinin tabanına tereyağı sürüyorum. Şimdi yufkaları tepsiye yerleştiriyorum. Tüm yufkalara bu işlemi yapıyorum. Şimdi kalan sosumun içerisine ben çeyrek çay bardağı kadar içerisine zeytinyağı ekledim. Peynirim çok tuzsuz. O yüzden içerisine ben bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Eğer peyniriniz sizin de tuzsuzsa içerisine tuz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de tekrardan karıştırıyorum. Şimdi ise kalan sosu üzerlerine sürüyorum. Hazırlamış olduğum sosun hepsini kullandım. Siz de güzelce aralarına girdiğinden emin olun sosun. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğim. Şimdi fırından çıkarttım. Size tepsiden bir tane dilim çıkartmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yapımı gerçekten çok kolay, çok basit ama lezzeti şahane. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.